Göze gelmiyor.
Sen şuraya kapat da göze gelmesin.
Evet, evet izleyenler, gene biz. Özcan gelir misin lütfen?
Hayır.
Lütfen ama.
Reklam yapma lan pezevenk, beni çekmesin. Ben YouTube'a girmek istemiyorum. Benim başka hayallerim var YouTube'da.
Gel. Evet.
Kanka.
Dur ya. Selam ver kardeşim.
Yunus ben de dış sesim. Lan göt ben de dış sesim.
Dış ses mi? Olmaz kardeş.
Vokal yapıyor.
Ne lan?
Bu kadar.
<laughs>
<laughs> YouTube'a atacağım.
Tamam. Şeyin adı neydi?
Neyin?
Kuruluşumuzun.
Kuruluşumuzun mu?
Bilmesen daha iyi.
Ya.
İllegal mi kuruluş abi? <laughs>
İllegal değil oğlum ya.
Oğlum şuraya bir bant çekeydiniz lan.
Şimdi gözükmüyor, rahat ol sen. Ben onu ayarlamışım. Lan kapat kapat şunu.
Sansürü koyuyorum.
Kapatsana.
Ben yanlış anlamayın ha. Biz esrar makinesi yapmıyoruz.
Heh, tamam sansürledik. Tamam işte şeyimizi sansürledik, tamam.
Biz esrar makinesi yapmıyoruz, yanlış anlamayın.
Görünmüyor lan değil mi? Küfür yazdı geçiyor gibi ama. <laughs>
Şimdi bizim YouTube sayfamızın ismi, kanalımızın ismi
Götlerinkanalı.com.
Elektromanyaklar Ekibi. Ve sen de artık bu ekibin bir parçası oldun kardeşim. Ve ne mutlu sana.
Şöyle bir giriş şey yapabilir miyim?
Aa işte bu. Oy, lan telefon kaçıyordu.
Johnny Bravo.
<laughs>
Telefon bile dayanamadı cazibeme. <laughs>
Evet arkadaşlar, gene söylüyoruz. Şimdi kafanızda takılan nasıl diyeyim, neydi? Kafanıza takılan soruları direktmen sorabilirsiniz. Burada gelir misin kardeşim? Burada elektrik mühendisimiz daha yeni mezun. Harbi gibi bir bok bildiği de yok zaten. Ama biz gene de yardımcı olacağız size.
Ben de burada ne yaptığımı bilmiyorum. <laughs> Ama yardımcı oluruz tabii. Yani ne kadar doğru bilgi olur bilmiyoruz ama.
Orası meçhul yani.
<laughs>
Orası meçhul.
Ya arkadaşımızın teorik bilgi var ama pratiği yok henüz.
Evet. Ona da biz yardımcı olacağız.
Bu malın da pratiği var ama teoriği yok işte.
Şimdiye kadar nereyi patlattım ben, söyler misin bana? Ben nereyi patlattım? Söyle bana.
Kendi kafanı patlattın işte bak.
Bir tek bu.
Kafa hala yarık.
Tamam. Tamam, bir tek bu.
<laughs> İyi, göstereyim.
Bak bir hani lan?
Bak.
Elektromanyetiğin kafasını gördünüz şu an.
Ha aynen şurası. Şurası yarık bende, evet. Burada ben buradan beynimi aldırdım.
Evet. Onun için böyle davranıyor. İdare edin.
Tam olarak bu mu oluyor elektromanyetik kafa? Şu an yaşadığımız kafa mı?
Evet. Tabii canım. Ya aslında ben böyle bir şey beklemiyordum.
Bu peki
Yani günlük hayatımızda yapabileceğimiz şeyleri ben çekiyordum. Ondan sonra elektromanyaklar diye şey yapıldı, konuşuldu.
gerilimden mi kaynaklı bu?
Elektromanyaklar mı?
Hı? Buradaki gerilim.
Yok, bizden kaynaklı onlar.
He.
Bizden kaynaklı. Espriyle karışık yani bizimki.
Herkes elektrikçi olabilir ama herkes elektromanyak olamaz. <laughs> Hadi
Oo, bizden sonra anca.
Oo.
bakayım. <laughs>
Evet.
Çıkartın lan silahlar.
<laughs> Drav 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 drav.
<laughs>
Tamam, kes artık, YouTube'a salla.
Serhat.
Gel gel.